Arkadaşlar merhaba. Bataryaların maliyet analizi ile ilgili bir sunum yapacağım. Sunuma geçmeden önce içerik hakkında bilgi vermek istiyorum. Bataryanın kısa bir tanımı, tarihsel gelişimi, maliyeti etkileyen faktörler, bataryaların pazar durumu, bataryaların maliyetiyle ilgili öngörüler, üretim aşamaları, üretim aşamasında ortaya çıkan maliyet ve Türkiye'de batarya ile ilgili yapılan bazı çalışmalara yer verdik. Son olarak da bataryanın maliyetini hesaplayan uygulamalara değineceğiz. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren ve elektrik enerjisini kimyasal enerji olarak depo edip daha sonra yine elektrik enerjisi olarak kullanmamızı sağlayan elemanlara pil denir. Bu pillerin bir araya gelmesiyle bataryalar meydana gelmektedir. Pillerin şekilleri yan görselde görüldüğü gibi e, çeşitli şekillerde bulunmaktadırlar. Bunun sebebi e, içindeki bileşenlerin yapısından kaynaklandığı gibi kullanılacağı yere göre de belirlenmektedir. Pilin tarihsel gelişimine bakıldığında ilk pilin Bağdat pili olduğu söylenmekte. Daha sonra bu geliştirilerek Volta pili, e, ardından Edison pili olarak günümüze kadar gelmektedir. Edison pilinin görseldeki şekline bakıldığında günümüz bataryalara benzerliği belirgindir. Bataryalar elektrik akımı ile çalışan küçük ev aletlerinden elektrikli araçlara kadar günlük hayatımızın her alanında kullanılmaktadır. Örneğin bir cep telefonu. Cep telefonunun gücünü bataryalar sağlamaktadır. Bir cep telefonu alırken de yine e, batarya özelliğine bakmaktayız. Uzun ömürlü olması, uzun süre şarj edilmeden dayanabilmesi gibi faktörleri göz önünde bulunduruyoruz. Özellikle son yıllarda gelişen teknolojiyle elektrikli araçlar batarya üzerindeki çalışmaları e, hızla arttırmıştır. Ve yine e, çevre temizliğinin önemine göre e, yenilenebilir enerjiyle ilgili yapılan çalışmalar batarya kullanımını arttırmaktadır. Çünkü e, yenilenebilir enerji alanında rüzgar ve güneş enerjisinin e, sürekliliğini sağlamak depolamayı gerektirmekte. Tabii depolama aracı da batarya olmaktadır. Bataryaların yaygın kullanımı verime olan ihtiyacı arttırdığı gibi maliyet üzerinde de etkisi olmaktadır.
Herhangi bir ürünün maliyetini üç temel faktör etkilemektedir. Bunlardan biri ham madde temini, ham madde ürünü oluşturan bileşenlerin e, ana malzemeleridir. Bunları ne kadar kolay elde edebiliyorsanız, temin edebiliyorsanız maliyetiniz o kadar düşük olacaktır. İkincisi sanayi, yani üretim tesisi. E, ham maddeleri bir araya getirerek oluşturacağınız ürünü yapabileceğiniz tesisin donanımı e, önemlidir. Eğer e, daha yüksek teknolojiye sahip bir tesis oluşturmuşsanız maliyetiniz de zamanla azalacaktır. Üçüncüsü ise pazarlama. Pazarlama alanı e, ürettiğiniz ürünü satabilmenizdir. Bir ürün ürettiğinizde e, bunu satamıyorsanız ürünün maliyeti size yük olarak kalacaktır. Ama bunu ne kadar çok satabiliyorsanız, ne kadar geniş yelpazeye sahipseniz o maliyette o derece azalacaktır. Bataryaların pazar ihtiyacı durumuna, pazar durumuna baktığımız zaman e, pil sektöründe son zamanlarda daha çok şarj edilebilir pillerin tercih edildiği görülmektedir. Biliyorsunuz şarj edilebilir ve şarj edilemeyen piller olmak üzere ikiye ayrılmaktadır ve bunlar da kendi içerisinde e, kullanılan malzemeye göre e, değişik isimler alabilmektedir. Teknolojik gelişmelerin hızla gerçekleştiği çağımızda gerek elektrikli ev aletleri gerekse elektrikli araçların yaygınlaşması batarya pazarında büyük hareketliliğe yol açmıştır. Bütün bu gelişmelerin bataryaların çeşitleri arasında da kendi içinde bir rekabet ortamı oluşturmuş ve tercih edilme oranları değişmiştir. Örneğin e, lityum iyon bataryalar son zamanlarda en yaygın kullanım alanına sahip bataryalardır. Verimlilik, enerji yoğunluğu, kullanım ömrü, bakım gerekliliği e, ve yapı olarak yani ağırlık, hacim, boyut olarak e, sahip olduğu faktörler açısından diğer bataryalarla kıyaslandığında daha avantajlı olduğu görülmektedir. Lityum iyon bataryalar maliyet performans olarak özellikle elektrikli araçlarda oldukça önemli bir yere sahiptirler. E, maliyet teknolojik gelişmelere ve yapılan iyileştirme çalışmalarına paralel olarak değişmektedir. E, ne kadar gelişirse o kadar maliyet de düşecektir. E, bir diğeri sodyum iyon bataryalar. İçerisinde bulunan malzemelerin e, lityum iyonla benzerliği görülür. Lityum iyondaki lityum yerine sodyum iyonda sodyum kullanılmış. E, aynı zamanda lityum iyondaki bakır yerine ise e, alüminyum kullanılarak oluşturulmuş bataryalarda. Tabii ki e, bu malzeme değişikliği e, maliyet olarak avantaj sağlasa da e, ağırlık ve boyut olarak dezavantajlı bir konuma getirmiştir. E, ancak taşınma ihtiyacı e, olmayan sabit kalacak yerlerde elverişli kullanım sağlamaktadır.
E, yine kurşun asit bataryalar en yaygın olarak kullanılan bataryalardan biridir. Özellikle otomobillerde, benzin veya dizel motorlu araçlarda e, kullanılan akülerin çoğu kurşun asit bataryalardan oluşmaktadır. E, maliyeti düşük ve yaygın olarak bulunması tercih edilme oranını artırmıştır. Yüksek akım sağlama ve farklı voltajlarda bulunabilmesi bu bataryaları avantajlı hale getirmiştir. Ee, arkadaşlar görseldeki grafikte olduğu gibi e, bataryalarla ilgili ileriye yönelik bir maliyet öngörüsü verilmiş. E, şu ana kadar yapılan teknolojik gelişmelerle düşen bataryaların maliyeti e, ileride nasıl bir sonuçla karşılaşacak, ona yönelik bir analiz yapılmış. E, buna göre kurşun asit bataryaların yaklaşık yüzde elli oranında düşeceği, e, yine yüksek sıcaklıklı bataryaların yüzde elli altı ila yüzde altmış arasında bir e, düşüş gerçekleşeceği, akışkan bataryalarda yüzde altmış altı, lityum iyon bataryalarda ise yüzde altmış civarında bir maliyetin düşeceği e, öngörülmektedir. E, bataryaların üretim aşamalarıyla ilgili bir şema görmekteyiz. E, bu şemanın birinci bölümü üretim servisine gelen malzemelerin toplandığı bölüm olarak e, söyleyebiliriz. İkinci aşama ise elektrodun üretim aşaması. Pozitif ve negatif, yani anot ve katot elektrotların üretimi. E, burada elektrot malzemesinin hazırlanması, e, kaplanması, ardından çözeltinin e, buharlaştırılması e, ve geri dönüşümünün yapılması, e, elektrotların e, zımparalanması ve istenen ölçüde kesiminin sağlanması. E, bütün bunların hepsinin sonunda da yine elektrotların kurutulması. Kuruma çok önemli bir faktördür burada. Neden? Çünkü e, elektrotların içeriğindeki nem oranının kullanım ömrüyle ters orantılı olduğu söylenmektedir. Nem oranı ne kadar az ise kullanım ömrü o kadar artacaktır. E, elektrotların kurutulmasından sonra kuru oda denilen alan gelmektedir. Kuru odanın maliyeti e, yüksektir yine kurulumunun maliyeti. İçerisinde çeşitli bölümler bulunmakta. Hücrelerin istiflenmesi, e, ardından kolektörlerin kaynak edilmesi, e, ardından elektrolit ile doldurulup kapatılarak e, formasyon döngüsüne dahil edilmesi bulunmaktadır. Formasyon bölgesi hücrenin yani bataryanın son aşamaya getirilmesi amacıyla yapılan bir süreçtir. Ee, burada Hücrelerin sızdırılmazlık testi, e, şarj tutma testi, kontrol edilmesi ve e, montajı, son olarak montaj edilip e, sevk edilmesi söz konusudur. Tabii ki bütün bunlar bir süre içerisinde gerçekleşmekte. Özellikle şarj süresinin iki hafta olduğu e, bilinmektedir. İki haftada her bir hücre tek tek kontrol edilerek e, test aşamasından geçmektedir. Ardından kontrol laboratuvarında hücreler çeşitli çeşitli ekstrem durumlarla karşılaştırılarak uyum sağlaması gözlemlen, gözlemlenmektedir. E, uyum sağlayanlar paketlenip e, sevk edilebilir duruma getirilirken uyum sağlamayanlar ise geri dönüşüm ile tekrar e, sürece dahil edilmektedir. Bataryaların maliyetini etkileyen faktörlere baktığımızda tesis yatırım maliyeti üretim tesisini kuruncaya kadar e, geçen süreçte yapılan harcamaları kapsamaktadır. Sabit masraflar ve değişken masraflar ise tesisin işletilme süreci içerisinde e, giderlerdir. Mesela işçi giderleri, malzeme giderleri, e, donanım giderleri, yazılım giderleri, bütün bunlar sabit ve değişken masraflar içerisine alınabilmektedir. Bileşenlerin temin edilmesi, bataryayı oluşturan malzemelerin e, satın alınmasıyla ilgili bir süreçtir. Üretim hacmi ve tasarım değişiklikleri, e, kurmuş olduğunuz tesisin üretim hacmi ne kadar yüksek ise e, maliyetiniz o kadar düşecektir. Tasarım değişiklikleri ise e, örneğin bir bataryanın boyutlarını belirlemişsiniz. Ona göre bir seri üretim yapacaksınız. E, daha sonra bir tasarım değişikliğine uğradığında o üretim için belirlediğiniz bütün süreci değiştirmek durumunda kalırsınız ve bu değişimler de bir maliyetin artışına sebep olmaktadır. Bozuk ürünlerin, yani az önce de bahsettiğimiz gibi kontrol laboratuvarından geçemeyen ürünlerin e, geri dönüşüme gönderilmesi yine ekstra bir maliyet oluşumuna sebep olacaktır. Son olarak e, sahadaki ürünlerin servis garantisine alınması, e, bataryaların ortalama garanti süresi on on beş yıl olduğu varsayılırsa bu süre içerisinde e, arızaların giderilmesi için gerekirse yeni bataryanın değiştirilmesi, e, onun dışında e, yedek parça hizmetinin verilmesi, personel hizmetinin verilmesi, bütün bunlar ekstra bir maliyete sebep olmaktadır. E, grafikte üretim süresince Atılan adımların e, maliyeti etki eden oranları verilmiştir. E, örneğin malzemelerin toplanması ve en son aşamada sevk edilmesinin yaklaşık olarak yüzde on birlik bir maliyetinin olduğu e, görülmektedir. Yine materyallerin hazırlanması, yani malzemelerin üretime hazırlanması yüzde beş, elektrotların e, kesilmesi, kaplanması, bütün bunlar yaklaşık olarak yüzde sekizlik bir e, dilime denk gelmektedir. E, Kontrol laboratuvarının işlemleri yüzde iki, e, kuru odanın içerisinde gerçekleşen işlemler yüzde on yedi ve formasyon döngüsünde yapılan testlerin e, diğer aşamaların ise yüzde yirmi dokuz bir e, orana sahip olduğu görülmektedir. Paketin hazırlanması yüzde on ve geri dönüşüme gönderilen ürünlerin maliyetinin yüzde bir katkısı olduğu belirtilmiştir. Türkiye'de batarya ile ilgili yapılan bazı çalışmalara yer verdik. Özellikle İnönü Üniversitesi'nde yapılan çalışmalar bulunmaktadır. Tabii ki bataryanın kapasitesinin artırılmasına yönelik yapılan çalışmalar. Ee, yine elektrikli araç bataryasının batarya yönetim sistemi ile ilgili yapılan çalışmalar yer verilmiştir. Bataryaların kapasitesinin artırılması, veriminin artırılması maliyeti olumlu yönde etkileyecek başarımlardır. E, batarya yönetim sistemi ile ilgili yapılan çalışmalarda yine maliyeti önemli ölçüde etkilemektedir. Yine lityum üretimi ile ilgili önemli bir adım atılmıştır Türkiye'de. E, ad, tesisin temeli iki bin yirmide atılmış ve yaklaşık bir yıl sonra ilk lityum üretimi gerçekleşmiştir. Lityum üretiminin elektrikli araçların bataryalarında kullanılan lityum iyon bataryaları maliyetini doğrudan etkileyeceği için çalışmalar hızla devam etmektedir. Batarya maliyet hesaplama uygulamalarına baktığımızda e, BATPAC, yani diğer ismiyle e, Battery Performance and Cost Model, pil performans ve maliyet modeli olarak çevirmemiz mümkün. Uygulama Excel tabanlı bir uygulama. Elektronik e, tabanlı tablolardan oluştuğu için esnek hesap yapabilmemizi sağlıyor. Zaten formülize edildiğinden dolayı e, hızlı bir şekilde hesap yapması mümkün. Ayrıca e, bunu zaten Piyasaya süren şirket sürekli güncelle, güncelleyerek e, uygulamayı kullanışlı hale getirmektedir. Uygulamanın yapılış amacı lityum iyon pillerin maliyetini hesaplamak ve aslında on yıla kadar da öngörülen maliyetleri hesaplayabildiği söyleniyor. E, uygulama pilin hacmini, kütlesini, pil için kullanılan malzemeleri, ısı değerlerini e, kullanarak size bir maliyet sunuyor. Bu maliyete göre de siz gerekli planlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Tabii ki maliyeti etkileyen faktörlerden bahsetmiştik. E, yine uygulama içerisinde de zaten birazdan göreceğiz. E, sekmeler bulunmakta ve bu sekmelerde her birinde gerekli girişleri yapmanız gerekiyor. Çünkü siz girişleri yaptığınızda uygulama o giriş yaptığınız verileri kullanarak size bir hesaplama yapıyor. İşlem maliyetini formülize ettiğimizde burada olduğu gibi temel maliyet çarpı sürecin hızı bölü temel işlem hızı üzeri güç faktörü olarak söyleyebiliriz. Süreçten zaten bahsetmiştik. Çeşitli denklemler kullanılmakta. E, uygulama içerisinde zaten formülize edildiği için e, uygulama kendiliğinden hesaplayabilmektedir. E, bataryaların tasarımını, yani boyutunu, ağırlığını, içerisinde bulunan malzemelerin e, fiyatlarını vesaire her şeyi giriyorsunuz. E, ve uygulama size verimini ve maliyetini simülasyon ile hesaplıyor. Bu uygulama ile henüz tasarım aşamasında olan batarya modelleri önceden değerlendirilebilir ve maliyet performans değerleri elde edilir. Üretim aşamasına geçmeden önce gerekli maliyet düşürücü adımların atılmasını sağlar. Uygulamayı açalım. Ee, en altta sekmeler bulunmakta. Oldukça kapsamlı bir program olduğu için e, bazı sekmelere veri girişlerini siz yapmanız gerekiyor. Kullandığınız verileri giriyorsunuz. Daha sonra program o verileri kullanarak gerekli hesaplamaları yapmaya başlıyor. Ee, en sonunda ise size bir maliyet dökümü sunuyor. Zaten e, asıl amacımız da bu programı kullanırken istediğimiz kısım şurası. E, bize hangi batarya modelinin ne kadara mal olacağını sunmuş oluyor. E, diğer bir uygulama ise Schneider Electric tarafından geliştirilmiş bir uygulama. Lityum iyon bataryalar ile bakıma ihtiyaç olmayan e, aküler arasındaki fiyat e, hesaplamasını yapıyor. Web tabanlı bir program tabii ki.
Programa baktığımız zaman e, girişleri yaptığınız kısım ve sonuçları aldığımız kısım var. İki bölüm oluşuyor. E, şurada lokasyon, yani konumunuzu girmeniz gerekiyor. Türkiye'yi seçili olursa. Konumu girmemizin önemi şu, e, elektrik enerjisinin kilowatt birim değerinin verilmesi. E, her bölgenin farklı farklı olduğu için tabii ki bu da bizim maliyetimizi etkileyecektir. Ardından U P S'imizin kapasitesi e, her ikisi de aynı olacağı için bin kilowatt olarak seçelim. Yaklaşık olarak on yıl kullanacağımızı varsayalım. E, tabii ki şurada ise yaklaşık altı dakika e, bize bizim için çalışmasını isteyelim. E, lityum iyon bataryaların ömrü yaklaşık olarak on on beş yıl arasında değişir ama ancak diğerleri üç dört yıl olduğu için dört yıl seçmiş olalım. E, şurada zaten seçtiğimiz değerleri gördüğünüz gibi değiştirirsek şeyler de değişebiliyor. Sabit olarak kalmıyor yani. E, şuna göre de değiştirdiğimizde yine de analiz kendiliğinden hesaplamayı değiştirebiliyor. En son hesabımıza göre onuncu yılın sonunda lityum iyon bataryanın bize maliyeti dört yüz altmış beş bin ise diğer bataryanın maliyeti ise altı yüz otuz dokuz bin lira arasında oluyor. Buna baktığımız zaman lityum iyon batarya yüzde yirmi yedi daha karlı bir sonuç elde etmiş oluruz. Uzun vadede lityum iyon bataryaların daha karlı olduğunu göstermiş oluruz. Ee, kısa bir süre seçtiğimizde ise mesela beş yıl içerisinde tabii ki e, lityum batarya daha az karlı olacaktır. Ancak uzun vadeli işlerde lityum bataryanın daha karlı olduğu analizlerle gösterilmiş olur.
Ee, arkadaşlar bataryaların maliyet analizini anlatmaya çalıştık. Arzu edenler kaynaklardan faydalanabilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.